Yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde görüldüğü gibi 40 won 51 M paramız var. Her şeyi sattık, sadece bu kılıç kaldı. Zaten onu da yansıtmalı kullandığımız için pahalı fiyata koyuyoruz. O yüzden satılmıyor. 50 M de bu desek en kötü. 41 won paramız var. Geçen bölümde 40 won'la başlamıştık. Tam olarak yani itemlerle beraber 40 won'umuz vardı. Yaklaşık 41 won'a yaklaşmışız yani. İyi, yine de katlamışız. Ben hiç katlamadık. Hatta eksi indik sanıyordum. İdare eder şekilde katlamışız. Bu bölümde inşallah daha çok katlayacağız. Hadi yeni bölüme geçelim. Keyifli seyirler. Yeni bölümün ilk itemlerini Antepli arkadaştan alıyoruz. 4 parça simya, burayı 3 won 50 won 35'e mi? Aynen 3 won 35'e mi anlaşmış olmamız lazım. Yine de bir bakarım ben, kontrol ederim. 3 won 10 emini koyuyorum. Gerisini de ticaretten vereceğiz. Sıkıntı yok dedi. Şöyle 3 won 10 em. Tamam, tıklasın bakalım. Tamamdır. Tamamımıza tıkladı. Ticaret açısı bir 10 em daha vereceğiz. Şöyle bir 10 em daha veriyoruz. 9 9 tamamdır. Bunu da verdik. Bir 10 em daha vereceğiz. 30 olsun. Tam 35 em olması lazım. Ticaret tamamdır. Şöyle geliyor. Şöyle de 330 oldu sanırım. Bir 5 em kaldı. Bir soralım, 5 mi kaldı değil mi diyelim. 5 emini de verelim arkadaşımızın. Hiç kimseye hak geçmesin. Ne diyecek bir bakalım. Evet reis dedi. Tamamdır. 5 emini de veriyoruz. Arkadaş hayırlı olsun. İlk itemlerimizi de almış bulunduk. Evet krallar, ilk depomuzu ayarladık. Fazla itemimiz yok. Biraz az aldık. Simya aldık zaten genelde biliyorsunuz. Neden az aldık? Bayağı bir geziyorum. Şöyle 2 saat falan oldu. Hiç item satan yok. Artı ucuza satan yok. Yani o yüzden almak, item satan var da ucuza satan yok. Bu ara yani. Şöyle fiyatlarımızı gösterelim. Camda bunlar 1.10 M. Ben 1.12.5'a koydum. Sabah pazarı olduğu için sabaha kadar açık duracak. Gece geç saatler şu an. Her şeyi biraz 2M 3M üstüne koydum piyasanın. Bakarsınız gider yani. Şurayı zaten 3 won 35M aldık. Şurası 2 won 25M. Şöyle de 1 won da şuradan gelse 3 won 25M. Şuradan da 40 atıyor. 3 won 75M falan fistan. O civara denk geliyor yani. 30-40M karımız oluyor. Tamamımıza tıklayalım. İnşallah sabah hiçbir şey kalmaz burada. Sabah görüşürüz. Depomuzu bir bozalım dedik. Şu arkadaş da yazmış, bir aleykümselam diyelim. Bakalım ne kadar paramız var. Kılıç da mı gitmiş? Vallahi kılıç da gitmiş. Kaça koymuştuk? Sanırım 65 M'ye koymuştuk. O da gitmiş. Ne kadar paramız var? 41 won mu var? 41 won 85 M paramız var. Güzel. İyi para. Her şey de satılmış olması lazım. Yeşimlerin falan. Yeşim gitmiş. Bu da gitmiş. Grena da gitmiş. Bir de 12 vardı. Tamamdır, o da gitmiş. Her şey gitmiş. Güzel.
Yeni itemleri aramaya çıkalım hemen. Evet krallar, bir parça item anlaştık arkadaşlar. Şöyle bir zırh. Bakarsınız efsunlarına 80 M'ye dedi. Tamam dedik. Biraz da paraya ihtiyacı varmış. Biraz zor satılacak bir item ama alalım bakalım. Tamamdır, 80 M'ye aldık. Kendisine hayırlı olsun. Evet canlarım, item bakıyordum böyle 1,5 saat falan oldu. Daha aldığımız tek bu zırh var. Yin Yang zırhı biliyorsunuz. Başka da bir şey bulamadım. Bununla da depo kurulmaz şimdi. Bir saat falan geçsin üstünden. Ben tekrardan item aramaya çıkacağım. Piyasa biraz daha canlansın. Ondan sonra itemlerimizi alırız. Evet krallar, bir tane item aldık. Video açık sanıyorum, açık değilmiş.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle göstereyim size. Değişmelik 4 taşlı bir yin yang. 1.1 won aldık. Daha yeni şuradaki arkadaşlar nereye gitti bilmiyorum. Bir şu. Yani buradaymış aynı.
Beri bak beri beri.
Bundan aldık. Bakalım inşallah yüksek bir fiyata satarız. Burada gördüğünüz iki tane olta sapını arıyorum. Arkadaş dedi tanesi en kötü 5'e eder. Ben de alayım bari dedim. Ben de fiyatları bilmiyordum. Neyse bakalım, bunu aldık. Şu pazara da bakalım. Yeni kuruldu. Uyguna bir şey varsa çekeriz. Burada da uyguna bir şey gözükmüyor. Video devam edelim. Yeni bir tane item bulduk. Art 9 Şahin sersem 10 şeytanı var. XP bonusu da 6 filan. Başka da bir özelliği yok ekstra. Piyasada bunlar 4.5 won filan arkadaşlar, yani en fazla 4.5 ediyor. Bunu 4 won'a alıyoruz. Kendisine hayırlı olsun diyelim. Kalbimizi de atalım. Tamamdır, o da kalbini attı. Şimdi kabule de bastık. Tekrardan hayırlı olsun. Bir parça item daha bulduk. Yargıç arkadaştan alacağız. Depoyu kursun. Şöyle kur yazalım. Depoyu kurdu, hemen çekiyorum. 1 won 80 M. Doğru mudur? Doğrudur. 20 şeytanı var. 6 hareket hızı var. 4 doğru var. Tamamdır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Inflames arkadaşımız tekrardan bir tane item getirdi. Siyah çelik artı 5. 5 efsun. Bir bakalım kursun. Tamamdır, kurdu, şöyle bakıyoruz. Aynen öyle. 15 rüzgar 500 IP. 10 da STR'si var. Ellerinden aldık. Kaça gider ben de bilmiyorum. Evet krallar. Böyle gördüğünüz gibi 6 parça item olması lazım. Aynen 6 parça gösterelim size. 1500 IP 3 bayılmalı bir cennet kolye artı 5. Artı 6 bir yin yang zırhı 15 şimşekli. Aynı şekilde 15 şimşek 30 STR artı 3 hızlı açlı artı 3 korunmalı artı 9 yin yang. Artı 9 düz yelpaze, bir de 5 efsun 4 efsun 15 şimşekli bir kask. Burayı toplamda 2 10 alıyoruz. Tamamdır, bunları aldığımıza göre video devam edelim. Pazarımızı artık kuralım dedim. Saat bayağı geçti çünkü sabaha kadar açık duracak. Fiyatları hafiften gösteriyorum size. Siz bakmak isterseniz durup bakabilirsiniz.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel. <laughs>
Fiyatlar gördüğünüz gibi yani biraz pahalı koydum denebilir. Gece pazar, sabah pazar olduğu için. Tamamımıza tıklayalım.
Sabah olsun, tekrardan item almaya devam ederiz. Sabah oldu, pazarı bozduk artık krallar. Neler gitmiş diye bir baktım. Sadece giden art 9 zırh var. Değişmelik art 4 king vardı ya. O gitmiş. O da yaklaşık 25 M falan kar bıraktı yani. 1.10 25'e gitmiş olması lazım. Şimdi sabah olduğu için pek item bulacağımızı sanmıyorum ama yine de bir çıkıp item aramaya bakalım biz. Evet arkadaşlar, 8 parça item alıyoruz bu Atilla pazardan. Fazla değerli itemler değil tabii ki. Biraz düşük bütçeli itemler. Kendisine bir yazalım, tamamdır diyor. Tamam diyelim. Buraya 1 won 10 M koyuyoruz. 1 won 10 M'e anlaştık kendisiyle. Ben 1 won dedim. O 1 won 10 M olsun dedi. Biz de tamam, sıkıntı yok. 10 M bir şey olmaz 10 M'den dedik. Kabulümüze basalım. Kendisine hayırlı olsun. Evet krallar, gördüğünüz gibi ortalık şen şakrak yine general açmış, bir iki mi açmış bilmem, karakteri de attı şurada karaktersiz.
Hakkımı helal etmeyem.
Gördüğünüz gibi pazarları tüm bozacak. Buraya geçmiş olsun diyelim. Evet krallar, biraz daha item buldum. Bayağı bir var yani şurada görünen. Burayı 12 won 25 M'e anlaştık. Ben 12 dedim. Sonra 12 1 12 2 derken 12 25'e anlaşmış olduk. Bayağı bir uzun sürdü ticaretimiz, konuşmamız yani. Ve 12 won 10 M'ini koyalım. Video selam diyor. Kendisine de buradan selam olsun. İlk 12 won 10 M'ini verdik. Şimdi bir 10 15 10 artı 5 M daha vereceğiz. Ticaret bir gelsin. Ticaretimiz geldi. Şöyle bir 10 M daha koyuyorum. Tamamdır. Son 5 M kaldı. Onu da şimdi ticaret gelsin veririz. Şöyle de 5 M'ini veriyoruz. Tamamdır. Kendisine tekrardan hayırlı olsun. O kadar item aldıktan sonra depomuzu artık kuralım dedim krallar. Şöyle fiyatları hafiften gösterelim. 4.9 M'ye mitrili koyduk. Çünkü camda 5 M'ye kadar düşmüşler. Piyasası biraz düşmüş. Sarı parçalarımız 22 M'den. Yakut aldık buradan 9.33'e koyduk. Büyük ihtimal gider. Piyasada 9.34, 9.35 civarı. Gerisi de aynı kalan bildiğiniz gibi. Başka bir şey aldık mı? Şu kolyeleri yeni aldık. 91 M'den onları salladım. Başka yeni bir şey var mı? Şu gümüş bilezikler var. 29 M'ye dek geldi. Kat bileti 10 M'ye. Yeni aldığımız kalkanın düzü 28 M. 2 efsunusu pardon, 5 efsunu diyecektim. 59 M'ye koyduk. Titanımız 10 M. Başka da yeni bir şey aldık mı? Başka da yeni bir şey almadık. Bir de şu dolunay vardı. 66 M'ye de bunu koydum. Biraz kolyeden düştük. Biraz da küpeden düştük fiyat olarak. Zırhlar da hafiften düştüm birazdan. Ha, şu Şahin gece gitmemiş 4.5'a. Bunu da 4.3'e düştük. 4.31'e. Şöyle tamamımıza tıklayalım. Bol itemli kurduk bu sefer pazarımızı. İnşallah bol satış olur diyelim. Burayı en fazla 2-3 saate erir hafiften. O zaman görüşürüz. Depomuzu bozduk krallar. 23 won 884'ten paramız var. Yaklaşık olarak 32 won'a yaklaşmış. Neler gitmiş tam bir bakıyorum şöyle. Bir tane sanırım kalkan gitmiş, şunun düz olanı. Simyamız vardı, o gitmiş. Başka da bir şey hatırlamıyorum. 1-2 wonluk daha bir şey gitmiş. Biraz da mitril gitmiş mesela. Beyaz inciler de gitmiş. Neyse bakalım, biraz olmuş paramız.
Birkaç item arayalım. Yavaş yavaş da bölüm sonuna gelelim. Atilla Pazar adlı arkadaşımızdan bir tane zümrüt küpe alıyoruz. Artı 0 görüldüğü gibi 2.1 won alıyoruz. Kendisiyle öyle anlaştık. Şöyle paramızı koyduk. Kabulümüze basalım. Kendisine hayırlı olsun bakalım. Bir tane de Yakut küpe var. Onu da anlaşıp geliyoruz. Yakut küpeyi de hediye ediyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Ne demiş? Bu da hediyem sana diyor. Sağ olasın diyelim. Bayağı item aldık bu arkadaştan. Bayağı da yardımcı oldu. Teşekkür ederim kendisine. Bir tane ölümcül dek getirdik. Şöyle bakalım. 15 rüzgarı var. 5 IP absorbesi var. Art 4'te hız taşı var. Diğeri de boş. 50 M çok ucuz geldi bana. 70 M de en kötü bence yani. Bunu bir çekelim. Başka var mı bakayım şöyle bir. Bir de şöyle bir zırh var. 1000 IP 15 rüzgar artı 5 de IP absorbesi var. 75 M'ye. Bu da alınabilir. Şöyle bir bakayım. Bunu da alacağım. İkisini 85 civarına koruz. İkisi de gider büyük ihtimal. Bunu da aldık. Bayağı itemimiz oldu bu arada. Yani çok item aldık bu bölümü. İnşallah satarız. Evet krallar, son item alışverişimizde bu arkadaştan yapıyoruz. Gördüğünüz itemleri 10.5 10 değerinde alıyoruz. Her şey burada mevcut gözüküyor. Efsunları da gösteriyorum size tek tek. 10.5 10 önce 10 10'u koyalım. Artı 10 M 10 M veririz. Sıkıntı olmaz bize. Şöyle 10 10 10 M ilk 10 10 10 M. Kabulümüze bastık. Kendisine hayırlı olsun. İkinci 10 M'i de verelim hemen. İkinci 10 M'imizi de veriyoruz. Ne diyor? Pazar mı kuracak? Pazar kurdu. Bakalım ne kurmuş. Tamamdır. 40 M'ye de bunu alıyoruz. 10 10 50 M oldu. Kendisine hayırlı olsun. Kendisi buradan video selamlar söyledi itemleri satan arkadaş. Bu da menajerim de kadraja diye bir arkadaş diyor. Beni ünlü falan diyor.
Kimsin sen? Kimsin?
Biz de tamam dedik, böyle videoya aldık. Ne biçim bir şey oldu ben de anlamıyorum. Depomuzu hemen ayarladım. Fiyatları bir göstereyim size. Yavaş yavaş bakarsınız siz. Bayağı bir item var şimdi, say say bitiremem ben burayı. Yavaş yavaş bakarsınız dediğim gibi. Burada da yavaş yavaş bölümün sonuna geleceğiz. Artık son pazarımız bu. Pazar satıldıktan sonra, yani birkaç item satıldıktan sonra videomuzu sona erdiririz büyük ihtimal. Biraz para artsın. Neyse bakalım. Şunları gösterdikten sonra da tamamımıza tıklarız. Bayağı item var. Bu sefer çok item düştü. Hiç satamadık da. Bayağıdır satamıyoruz. İtem satamıyoruz yani. Fiyatları gördüğünüze göre tamamımıza tıklayalım. İnşallah diyelim şöyle bir 10 won 15 wonluk bir satışımız olur. 2-3 saat içinde. O zaman da kapanışı yaparız. Bu bölümün de sonuna geldik krallar. Şöyle paramıza bir bakalım. Ben de bilmiyorum. CH2'deyiz. Pazarı bozdum. Öyle bir CH2'ye gireyim dedim. 14 won artı 12 won da öyle var. 26 won 39 M var. Artı burada görmüş olduğunuz itemler var. Yaklaşık 43-44 won'u geçmiş bir miktar paramız var. Bayağı bir geçtik yani. Buranın satılması lazım tam net bir şey söyleyebilmem için. Buraya kadar beni izlediysen bir beğenip bir abone olursan sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.